Merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Wizarding World videosundaki aynı yorgun ve hasta suratla videoya devam ediyorum. Çünkü gerçekten kalkıp hazırlanıp sizin önünüze düzgün bir şekilde geçebilecek kadar enerjim şu anda yok. Ama Loot Crate'in sihir başlıklı olan diğer kutusu da geldi, aylık kutusu. Yine mahvolmuş durumda. Bunun içinden de eksik çıkarsa kafayı yiyeceğim artık büyük ihtimalle. PTT sana sesleniyorum, kendine gel. Bir de adamlar iki kere yapıştırmış bak. Yok, poşete mi koyacaksınız artık, ne yapacaksınız bilmiyorum. Neyse, açınca şu şekilde içerisinde böyle bir iksir dolabı görünümü olan bir kutu var. Bu kutuyu ters çevirip yine bir şeyler yapabiliriz büyük ihtimalle. İlk olarak maalesef kutusu mahvolmuş ama kendisi bayağı düzgün duran bir Q-Fig figürü, Doctor Strange figürü. Doctor Strange'i izlediniz mi bu arada? Yine şimdi laf edeceğim, bana böyle atlayacaklar Marvel'cılar ama yine klasik bir Marvel olarak hikaye yetersizliği ama görsellik oldukça güzel şeklinde ilerleyen bir filmdi bence. Ben 3D izleyebildim filmi ama keşke IMAX'te izleseymişim diye öldüm açıkçası. Bu arada figür gerçekten çok güzel. Hani bir de filmdeki Doctor Strange'den, hani Benedict Cumberbatch'tan çok çizgi roman Doctor Strange'ine daha fazla benziyor bana sorarsanız. Figür, yani pop figürüyle kıyaslandığında kıyaslayamadı. Evet, pop figürü farklı bir şey. Kıyaslamaktan <laughs> vazgeçtim. Oldukça güzel görünüyor bu da. Mesela şuradaki şeffaf kısmı bir böyle yanan ışık koysaydınız. Hani LED 35 kuruş, pil 1 lira falan. Tişört yine devasa.
Olurdu bence.
Bir de ben bayan seçmiştim. Bence bu da erkek. Hani Loot Crate.
Hani.
Ne yapıyorsun bebeğim, bu ne? Bu da çok kocaman ya. Of. Hayır, bir de baskısı te aşağı kadar. Diksem kısaltsam falan olmayacak. Evet, bu erkek tişörtü. Olsun ama tabii Obliviate Team falan Makusa yine güzel tişört de. Bu ay Loot Crate'le bayağı aramız açıldı sanki, öyle hissediyorum. Devam ediyorum.
Büyük ihtimalle postacı arkadaş falan düşürmüş. Harry Potter kutusundan çıkması gereken Hedwig ve mektuplu anahtarlık bunun içinden <laughs> çıktı. Göstereyim bari. Böyle tam kenarından sokuşturulup iliştirilmiş görüntüsü var. Ama şu şekilde. Kalitesi falan güzel, bayağı ağır bir anahtarlık. Gerçi ben bu kadar ağır anahtarlıkları çok sevmiyorum. Ve şu an anahtarlığım da Noble Collection Ravenclaw anahtarlığı olduğu için değiştirmeyi de çok düşünmüyorum ama kendisi yine bir kenarda durabilir diye düşünüyorum. <laughs> Bu arada bu kutunun değil, tekrar ediyorum, Wizarding World kutusunun iki kutu birlikte geldi. Belki de hani yolda falan düştüyse, postacı düşürdüyse o içine tıkıştırmış olabilir. Devam ediyorum. Gelmeyecek olan tişörtten sonra. Bir Game of Thrones defteri geldi. Melisandre defteri hatta. The night is dark and full of terrors yazıyor. İçine bir bakalım hemen. Defterlerin içi dışı kadar önemli. Hani genelde böyle çok dışına göre alıyoruz ama hani çizgileri çok belirgin baskılı olduğunda falan filan ben kullanamıyorum mesela. Bu arada kenarları ve lastiği de kırmızı. Tasarımı çok güzel defterin. Evet, içi düzgün çizgiliymiş, fena değil.
Evet.
Başında hatta Melisandre'nin bir hikayesi falan var. Yani Melisandre'nin hayat hikayesi gibi bir hikaye var. Gerçi evet, son sezonda gördüğümüz yere kadar Davos'un Melisandre'ye Shireen'i öldürdüğünü itiraf ettirmesi.
Winterfell'de
He, ne kadar zor cümleymiş ya. Ni konu almış son cümlesi. Evet, ne güzel oldu. Mesela böyle tarih falan yazabileceğiniz güzel bir defter olmuş. Tasarımı falan ben oldukça beğendim açıkçası. Elder Scrolls'muş bu ayki pinin konusu. Şöyle göstereyim. Tabii Elder Scrolls yine bana birazcık yabancı. Ben Harry Potter'dan gideyim, bari içinden ne çıktığını anlayabiliyorum. Neyse canım, Game of Thrones, Harry Potter ve Doctor Strange olarak ilk üçlüye gittik zaten. Hani tişörtte falan. O yüzden hiç fena değil. Bir çizgi roman geldi. Big Trouble in Little China diye. Hiç bilmiyorum açıkçası. Escape from New York, Loot Crate Exclusive'miş. Geçen hafta böyle Loot Crate Exclusive olan bu gelen çizgi romanlardan birazcık okumaya başladım. Ve aslında hoşuma gitti. Bunu da okuyacağımı düşünüyorum açıkçası.
Bunu
Bir bakalım, gerçi bunun konusunu falan bir de Loot Crate'in dergisi çıktı son olarak tabii her Loot Crate kutusundan çıktığı gibi.
bilmiyorum ama bu kadar.
Sonuç olarak bu ay aldığım Loot Crate'ler, Wizarding World ve bu genel olarak beni çok tatmin etmedi. Çok mutlu etmedi. Hani hem aksaklıklar yüzünden bu tişörtlerin büyüklükleri falan filan hem de yani genel çıkanlar. Yani o süper süper diyemedim böyle. Büyük ihtimalle Wizarding World'dan böyle asa falan çıkmaması beni birazcık mutsuz etti. Yine de ama onda da pop figür güzeldi. Sonuç olarak gelecek ay almaya devam edeceğim. Her ne kadar dün Lootcrate e-mail attı, kredi kartınızda bir problem var çözüm falan diye. Onu çözdükten sonra ödemelerini yapıp almaya devam edeceğimi düşünüyorum. Siz beğendiniz mi çıkanları? Loot Crate hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, daha fazla video görmek için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.